Evet, şimdi ikinci kısımla devam ediyoruz işletim sistemlerine girişte. Çok işlemcili architecture'lar, mimarilere baktığımız zaman burada mesela 3 tane CPU olan bir sistem görüyoruz. Bu 3 tane CPU'nun her birinin kendine ait register'ları ve kendine ait cache'i var. Bunlar üzerinden memory'ye erişim sağlıyorlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Dual core dediğimiz design'da ise bir CPU'nun içinde buradaki açık mavi kısımda gördüğümüz gibi iki tane CPU core var bir CPU'nun içinde. Gene benzer şekilde onların da kendi ait register'ları ve kendi ait cache'leri var. Ve oradan da memory'ye erişim sağlayabiliyorlar. Şimdi bunun dışında çok işlemcili veya çok sistemlerin dışında benzer şekilde birden çok sistem birlikte de çalışabiliyor. Mesela ortak bir network'ü kullanan, ortak bir network'teki storage'ı kullanan storage area network'ler. Bunlar aslında yüksek servis sağlıyorlar ve onun dışında iki tür şey olabilir. Mesela asimetrik clustering'de genelde bir tane makine var. O merkezde duruyor standby modda. Simetrik clustering'de ise aslında aynı uygulamaları çalıştıran birden çok node var. Birbirlerini kontrol ediyor. Ona göre birbirlerinin yerini alabiliyorlar. Onun dışında bazıları da high performance computing için kullanılabiliyor. Bunlar da genelde paralelleştirme için özel uygulamalar, işte paralel programlama teknikleriyle yazılabiliyor. Şimdi bir yapıdan bahsedersek çoklu programlama gerekiyor efficient sistemler için. Bunun temel nedeni de tabii ki yani çok kullanıcılı sistemler diye düşünebiliriz bunları. Tek bir kullanıcı aslında hem CPU hem de input output girdi çıktı device'larını her zaman kullanamıyor. Bir sürü zamanda bunlar boşta kalıyor. O zaman çoklu programlama sistemi sayesinde, yani çoklu kullanıcılar sayesinde aslında CPU her zaman çalıştırılabiliyor. Dolayısıyla boşta bırakılmamış oluyor. Bu çalışan job'ların bir alt kümesi hafızada tutuluyor. Böylece belli bir anda belli bir kısmı çalıştırılabiliyor. Sonra o job'ların içinden bir tanesi seçiliyor ve job scheduling yapılıyor. Burada aslında tabii job scheduling dediğimiz şey hangi job'ın seçilip çalıştırılacağına karşılık geliyor. Beklemek sırası geldiğinde, yani schedule onda değil başkalarına geçtiği zaman, o zaman o operating system başka bir job'a geçiyor, switch ediyor ve diğerini bekleme state'ine alıyor. Şimdi onun dışında time sharing de diyebiliriz. Time sharing dediğimiz şey de multitasking'e karşılık geliyor. Bunda da gene CPU Çok sık job değiştiriyor. Bu şekilde aslında kullanıcılar aslında sanki hepsi tek CPU aynı anda kullanıyor gibi gözüküyor. Ama aslında öyle olmuyor. Ama kullanıcıların response time'ları iyi olduğu için, bir saniyeden düşük olduğu sürece sıkıntı olmuyor. Her kullanıcının en az bir tane program çalışan bir programı oluyor, proses. Eğer birden çok proses aynı anda çalışması gerekiyorsa ona da CPU scheduling adı veriliyor. Prosesler memory'e sığmıyorsa o zaman ne yapıyoruz? Memory'yi de swap yapıyoruz. Yani çalışanları, çalışacakları memory'ye alıyoruz. Çalışmayacakları tekrar geri yazıyoruz. Ve bunların da detaylarını göreceğiz ileriki bölümlerde. Onun dışında virtual memory sayesinde, yani normal RAM'in dışındaki memory sayesinde de, hard disk'ten çekilebilir memory sayesinde de aslında tamamen memory'de olamayacak, yani yeterince büyük diyelim, memory'ye sığmayacak kadar büyük uygulamaları da çalıştırabiliyoruz virtual memory sayesinde. Şimdi bir mal çoklu programlı bir sistemde bakın memory şu şekilde. Operating system merkezde. Sonra altında o anda çalışacak olan job'lar sırayla ne oluyor? Görülüyor. Şimdi o işlemler nasıl ilerliyor? Hardware tarafından interrupt veriliyor. Veya software hatalarıyla ve requestlerle exception çıkıyor. Mesela işte sıfıra bölme hatası gibi. O diğer proses problemleri işte sonsuz döngü veya işte birbirini veya operating sistemi modifiye etmeye çalışan prosesler, virüsler gibi olabilir. Bunlara sıkıntı çıkarıyor. Bunların hepsini kontrol edebilmek için bir dual mode kullanıyor operating system. Dual mode'un olayı şu. İki mod var. Bir tanesi user mode, bir tanesi kernel mode. Mode bit hardware tarafından veriliyor. Ne zaman sistem user kod çalıştırıyor, ne zaman kernel kod çalıştırıyor onu ayırt edebiliyor. Bazı instruction'lar privileged, yani özel tip instruction'lar. Bunlar sadece kernel modda çalıştırılabiliyor. Sistem call'ları kernel'a sistemi çeviriyor. Dönüşte de user moda geri dönüyor. Şimdi nasıl bir mesela bir sistemi burada görüyoruz? İşte burada aşağıda bir user process var. Çalışıyor. Bir sistem call yapıyor. Bu sistem call sonucunda kernel bit 0 yapılıyor. O trap'ten dolayı. Sonra bu sistem call çalıştırılıyor. Ardından tekrar mode bit 1'e dönüştürülerek user process'e geri dönüyor. Dolayısıyla user mode'dan kernel mode'a geçiyor. Kernel mode'dan tekrar user mode'a geçiyor.
Bunun dışında process management detayları var. Process management'ta proses dediğimiz şey aslında çalışan bir program ve sistemdeki tek bir work'e karşılık geliyor. Program pasif bir entity, yani bilgisayarda bulunan bir yazılım gibi düşünebilirsiniz ama çalışmıyor. Proses dediğimiz şey ise bunun çalışan versiyonu, aktif olanı. Proses tabii ki bir takım kaynaklara ihtiyaç duyuyor çalışmak için. Bunlar işte CPU, memory, girdi çıktı, ekran, printer, işte klavye gibi dosyalar. Onun dışında da tabii veriyi de initialize etmesi gerekiyor. Eğer proses biterse o zaman kullandığı kaynakları bırakıyor. Dolayısıyla bu reusable kaynakları başkaları, başka prosesler kullanabiliyor. Tek proseste aslında bir program counter yetiyor. Dolayısıyla ben şu anda o thread'de, programda neredeyimi gösteren şey aslında bir program counter. Proses aslında instruction'ları tek tek bu şekilde çalıştırıyor. Program counter'da o anda nerede olduğunu gösteriyor. Eğer çok threadli sistemler söz konusuysa bir prosesin içinde, o zaman aslında her thread için ayrı program counter var. Dolayısıyla program aynı anda diyelim çok threadliyse, aynı anda 3 thread o programın kodları üzerinde ilerliyorsa her thread'in ayrı ayrı kendi program counter'ı var. Normalde sistemde birçok proses var. Bazı user'lar, bazı işletim sistemleri aynı anda bir veya birden fazla CPU üzerinde çalışabiliyor. Devam ediyoruz. Ne tarz management aktiviteleri var? Proses management aktiviteleri var. İşte işletim sisteminin sorumlu olduğu. Kullanıcı veya sistem proseslerini yaratmak ve silmek. Var olan prosesleri durdurmak veya tekrar geri çalıştırmak scheduling'den dolayı. Proseslerin eş zamanlılığını ayarlamak, yani aynı anda senkronize etmek. Bunların birbirleriyle olan iletişimini ayarlamak ve onun dışında da beklemelerden, yani proseslerin birbirlerini beklemelerinden kaynaklanabilecek bir takım deadlock dediğimiz ölümcül durumlardan kaçınmak. Memory management dediğimiz şeyde ne yapıyor peki işletim sistemi? Bütün datayı memory'e koyuyor öncesinde ve sonrasında. Bütün instruction'ların memory'de olması gerekiyor execute edilebilmesi için. Memory management aslında burada o anda kimin memory'de olması gerektiğine karar veriyor. Çünkü zaten her prosesin kendine ait bir çalıştıracağı kod olacağı için hangi prosesin çalıştırılacağına karar vermek aslında hangi datanın memory'e konulacağına karar vermekle alakalı. Şimdi burada tabii onun dışında memory'de o anda neler kullanılıyor, hangi parçalar kullanılıyor? Bunları da gene dikkat etmek gerekiyor. Bu da gene işletim sisteminin bir parçası. Hangi prosesler veriyi memory'ye alıyor veya çıkarıyor, onu takip ediyoruz. Ve onun dışında da tabii ki heap memory, yani işte memory Memory allocation, memory deallocation işlemleri de gene işletim sisteminin görevleri arasında. Storage management'a gelirsek de memory'den sonra burada da aslında tek bir uniform logical view'u var operating sistemin. Dolayısıyla dosyalarla logical storage'ı abstract ediyor. Yani her bilgi aslında dosyaların altında. Her medium bir device tarafından kontrol ediliyor. İşte disk drive, tape drive gibi. Bunların tabii hızları vesaireleri birbirlerinden farklı. Bu dosyaları tutmak için File System Management dediğimiz bir yönetim sistemi kullanıyoruz. İşletim sistemi kullanıyor. Bunlar genelde dosyalar directory'ler altında zaten biliyorsunuz. Kullandıysanız Windows veya operating sistemlerde. Sonra problem burada çok kullanıcılı sistemlerde hangi kullanıcı hangi directory'ye erişecek, hangi dosya erişecek, bunları belirlemek access kontrole karşılık geliyor. İşletim sisteminin aktiviteleri dosyaları açmak, silmek, directory'leri, klasörleri açmak, silmek, dosyaları manipulate etmek basit primitiflerle, dosyaları secondary storage'a map etmek, yani bunlar gerçekten nerede duruyor gibi. Onun dışında da gerektiği zaman da backup almak gene operating sistemin önemli bir görevi. Mass Storage Management dediğimiz zamansa disklerden bahsediyoruz. Uzun süre saklanan veriler. Burada tabii ki önemli bir şekilde işlemi düzgün yapabilmek kritik. İşletim sisteminin hızı aslında disk subsistemiyle ve onun üzerindeki algoritmalarla bağlantılı. Özellikle virtual memory'den bahsediyorsak. Neler? Boş yeri ayarlayacak, storage'ları allocate edecek. Yani dosyaları nasıl yerleştirecek aslında bu hard diske ve disk scheduling. Yani mesela bir dosya istediğim zaman ne kadar hızlı o dosyayı seçerim. Gene burada da caching mekanizmalarından bahsediyor olacağız. Bazı storage'ların hızlı olmasına gerek yok. İşte optical storage, manyetik tape'ler. Ama buna rağmen onları da manage etmek gerekiyor. Bunlardan da bahsediyor olacağız. Şimdi değişik storage level'larındaki performanslara bakarsak burada tabii hızlıdan yavaşa doğru gidiyor ve bu da ters orantılı olarak büyüklük tabii artıyor. İşte register'lar CPU'nun içinde, cache CPU'nun yanında, main memory, hafıza ve hard disk gibi gidiyor. Access time'larında ne kadar yavaşladığına dikkat edin. Şimdi burada bir veriyi hard diskten register'a nasıl aktarıyoruz? Aslında tersten gidiyoruz. Yani önce manyetik diskte şey var, veri var. Sonra bu memory'e yazılıyor. Sonra muhtemelen virtual memory'den dolayı veya işte bir dosyadan geldiği için. Sonra main memory'den cache'e atılıyor. Sonra da cache'ten register'ın içine aktarılıyor.
Verinin tabii birden çok kopyası olabiliyor caching mekanizmasından dolayı. Bu durumda da tabii hangi verinin doğru olduğunu bilmek de kritik hale geliyor. Bunlarla ilgili zaten bir şeyler görüyor olacağız. Şimdi gelelim input output subsistemine. Burada da amaç aslında hardware device'larını kullanıcıdan saklamak. Dolayısıyla direkt erişim sağlamıyor aslında. İşletim sistemi kanalıyla bu erişimi sağlatıyoruz. Bu subsystem aslında memory management, input output'un memory management ile ilgileniyor. Mesela buffering, yani veriyi çekerken hepsini birden almak yerine bufferlayarak alıyor veya yazarken aynı şekilde. Caching zaten bahsettik. Spooling dediğimiz şey aslında birinin output'u ile diğerinin input'unu eşleştirerek hızlandırmaya yarıyor. Genel device driver interface'leri ve bu hardware'ler içinde özel driver'lardan bahsediyoruz input output subsisteminin içinde. Gelelim protection ve security'ye. Protection'da kullanıcıların veya proseslerin aslında access'lerini kontrol ediyoruz. O işletim sistemi tarafından tanımlanacak şekilde. Güvenlik önemli. Dışarıdan veya içeriden bir takım saldırılar olabilir. Bu saldırılara karşı sistemi koruyoruz. İşte denial of service atakları olabilir, virüsler, wormlar, identity theft, theft of service gibi şey ataklar mümkün. Sistem genelde önce kullanıcılar arasında bir ayrım yapıyor. Sonra kimin ne yaptığına karar veriyor. Dolayısıyla kullanıcı ID ve security ID'ler var. Sonra kullanıcı ID'ler dosyalarla eşleştiriliyor. Dolayısıyla kimin hangi proseslerin veya proseslerin kime eriştiğini belirliyoruz. Grup identifier'larla aslında kullanıcıları gruplayabiliyoruz. Dolayısıyla bu şekilde grup olarak erişimi yapabiliyoruz. Onun dışında da işte privilege escalation denen şeyler de var. Şimdi burada tabii computing environment dediğimiz şey, yani işletim sisteminin çalıştığı yerler traditional computer'dan tabii yavaş yavaş değişiyor. İşte bilgisayarlar network'e bağlanıyor. Portalde network'te bilgisayarlar var. Aynı sistemlere o uzaktan erişim sağlanabiliyor. Ev network'leri var. Dolayısıyla vesaire vesaire. Bunların da gene kendi içinde değişik environment'lar var. Burada neler olabilir? Bir tanesi client server computing olabilir. Burada client server computing'de neler var? Bir tane server var. Sunucu. Bunu zaten diğer derste de görüyorsunuz. Özellikle Computer Network dersinde. Sonra ne yapıyor? Bu sunucu client'ları serve ediyor, sunuyor. Mesela işte bir takım compute server var, file server var. Değişik serverlar olabilir. Yani bir server olmak zorunda değil. Değişik, yani işin kendisini yapan, işin ne olduğuna bağlı olarak kendisini yapan sunucular burada gördüğünüz gibi mümkün. Bunun alternatifi ise peer-to-peer computing. Peer-to-peer computing'de distributed bir sistemden bahsediyoruz. Dağıtık bir sistemden bahsediyoruz. Bu client'larla serverları ayırt etmiyor. Bütün node'lar birer peer. Hepsi aynı anda hem client hem server veya ikisi birden olabiliyor. Bunlar peer-to-peer network'e giriyorlar ve register oluyorlar.
Bunlardan da bahsediyoruz. Web-based computing'te ise burada da web doğal olarak şu anda aktif. PC'ler en önemli parçaları bunların. Giderek aslında yeni bilgisayarlar eklendikçe web'e yeni device'lar ekleniyor. E, işte load balancer'lar var vesaire. Bunlardan da gerektiğinde bahsediyor olacağız. Onun dışında da açık kaynaklı operating sistemler var. Dolayısıyla işte Windows değil tabii ki ama birçok operating sistem açık kaynaklı çalışıyor. Bunlar işte Free Software Foundation veya Copyleft GNU Public License'la şey yapabiliyor. Örnekler işte GNU Linux, BSD Unix ve Sun Solaris verilebilir. Bunların tabii ki kodlarına erişim var full olarak. Evet, bugünlük bu kadar. Böylece birinci bölümü bitirmiş oluyoruz. İkinci bölüme devam ediyor olacağız.